İki nimet vardır ki insanların çoğu aldanmıştır. Bunlar sağlık ve boş zaman. Kur'an-ı Kerim'deki pek çok ayetiyle bizlere lütfettiği sayısız nimetlerine işaret eden Rabbimiz, bir yandan bunların farkında olarak kendisine şükretmemizi isterken, bir yandan da bu nimetlerin göz alıcılığına kapılmamamız için bizi uyarır. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Ömrümüzün geçiciliğini ve tüm nimetlerden hesaba çekileceğimiz bir günün geleceğini hatırlatırken, bunu unutturmaya çalışan düşmanlarımıza karşı da teyakkuzda olmamızı ister. Behlüldane Hazretleri bir gün sokak sokak dolanırken bir çocuk görür. Yolun ortasında oturur, dizlerinin üstüne çöken ve ağlayan bir çocuk. Düşünür Behlüldane Hazretleri, bu çocuk ağlasa ağlasa oyuncağı yok diye ağlıyordur. Gidip yanına da ona oyuncak alacağımı söyleyeyim der. Ardından çocuğun yanına gidip ona oyuncak alacağını söyler. Çocuk döner der ki, ey Behlül, biz bu dünyaya oyun oynamaya mı geldik? Behlüldane Hazretleri şaşırır ve sorar çocuğa, ey çocuk, peki niye geldik bu dünyaya? Ey Behlül, bilmez misin? Bu dünyaya Rabbimiz bizi kendini tanıyalım ve ibadet edelim diye geldik. O yüzden dünya oyun yeri değil, Allah'ı tanıyıp ibadet etmem lazım der. Behlüldane Hazretleri çocuğa, sen şimdi bunlara bakma, daha senin için çok erken, oyununa bak, devam et der. Ardından çocuk Mü'minun suresi 115. ayet-i kerimesini söyler. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Behlüldane Hazretleri daha da şaşırır. Çocuk şöyle devam eder. Ey Behlül, Ben annem soba yakarken seyrediyorum. Büyük odunların yanında küçükleri de yakıyor. Korkarım ki Rabbimiz de beni büyük günahkarlarla beraber cehennem ateşinde yakar diye söyler. Kıymetli Müslümanlar, şu dünya hayatı bizi aldatmasın. Rabbimiz bizi bu dünyada bütün zamanımızı ticaretle geçirelim diye yaratmadı. Ve biz kullarını sadece işe gelip gidelim, tarlada çalışalım, araba sahibi olalım, ev sahibi olalım diye yaratmadı. Rabbimiz bizi kendine kulluk edelim diye yarattı. Rabbim zamanını rızası yolunda geçirenlerden eylesin. Sağlıklı zamanda zikretmeyi her daim yolunda gidenlerden eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.